Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda mevzuat konusu ikinci paylaşımla sizlerin karşısında oluyoruz. Konumuz 657 Devlet Memurluğu Kanunu, devlet memurlarına verilen disiplin cezaları konusuyla ilgili testler olacak değerli arkadaşlar. Sizlere canı gönülden başarılar ve kolaylıklar dileyerek sorularımızı çözmeye başlayalım. Diğer paylaşımlarımızda da yaptığımız gibi önce ben soruları okuyorum, sonra birlikte çözümleme yapıyoruz. Evet, soruları okumaya başlıyorum. Yukarıdaki durumun yaşanmasıyla devlet memuruna verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Verilen emir ve görevlerin tam ve zamanında yapılmasında, görev mahallinde kurumlarca belirlenen usul ve esasların yerine getirilmesinde, görevle ilgili resmi belge, araç ve gereçlerin korunması, kullanılması ve bakımında kayıtsızlık göstermek veya düzensiz davranmak. A. Uyarma, B. Kınama, C. Kademe ilerlemesinin durdurulması, D. Görevden uzaklaştırma, E. Devlet memurundan çıkarma. Evet, kalemimizi alarak sorumuzu çözümleyelim. Yukarıdaki durumun yaşanmasıyla devlet memuruna verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Verilen emir ve görevlerin tam ve zamanında yapılmasında, görev mahallinde kurumlarca belirlenen usul ve esasların yerine getirilmesinde, görevle ilgili resmi belge, araç ve gereçlerin korunması, kullanılması ve bakımında kayıtsızlık göstermek ve düzensiz davranmak. Bu gibi bir durumda arkadaşlar, bu yani çok alt düzeyde bir yapılan davranış hatası veya diyelim suç diyelim. Böyle düşük düzeydekine de uyarma yapılıyor. Yani sorun cevabı uyarma olacak. Kınama değil, kademe ilerlemesinin durdurulması değil, görevden uzaklaştırma değil, devlet memurundan çıkarma değil. Geçtik diğer sorumuz. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren hallerde soruşturma dosyası kararını bildirmek üzere yetkili disiplin kuruluna kaç gün içinde tevdi edilir? Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren hallerde soruşturma dosyası kararını bildirmek üzere yetkili disiplin kuruluna kaç gün içinde tevdi edilir? A 5 demiş, B 10. Bunun cevabı 15 olacak arkadaşlar. 15 gün içinde tevdi edilir. D 20, E 25. Bunlar yanlış. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıda verilen durumların gerçekleşmesi durumunda devlet memuruna verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Siyasi partiye girmek, özürsüz olarak bir yıl toplam 20 gün görev gelmemek. A. Uyarma, B. Kınama, C. Kademe ilerlemesinin durdurulması, D. Devlet memurundan çıkarma, E. Aylıktan kesme. Yukarıda verilen durumların gerçekleşmesi durumunda devlet memuruna verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Siyasi partiye üye olmak, özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek. Uyarma değil arkadaşlar, kınama değil, kademe ilerlemesinin durdurulması değil, devlet memurundan çıkarma oluyor. Yani cevabımız D şıkkı. Geçtik diğer soru.
Yukarıda verilen durumlarda verilmesi gereken ceza aşağıdakilerden hangisidir? Belirlenen durum ve sürelerde mal bildiriminde bulunmamak, açıklanması yasaklanan bilgileri açıklamak. A. Uyarma, B. Kınama, C. Kademe ilerlemesini durdurması, D. Devlet memurluğundan çıkarma, E. Aylıktan kesme. Yukarıda verilen durumlarda verilmesi gereken ceza aşağıdakilerden hangisidir? Belirlenen durum ve sürelerde mal bildiriminde bulunmamak, açıklanması yasaklanan bilgileri açıklamak. Bu gibi durumlarda arkadaşlar uyarma değil, kınama değil, bu gibi durumlarda kademe ilerlemesinin durdurulması cezası veriliyor. Devlet memurluğundan çıkarma ve aylıktan kesme de değil. Yani bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geçtik diğer soru. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Disiplin cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlendiği tarihten itibaren nihayet nokta nokta yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Evet. A 2, B 1, C 5, D 4, E 3. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Disiplin cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlendiği tarihten itibaren nihayet 2 olacak arkadaşlar. 2 yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Yani 1, 5, 4, 3 değil. Cevabımız 2 olacak. A şıkkı. Geçtik diğer soru. Yukarıdaki noktalı boşlukları aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası ile tecziye edenler nokta nokta yıl boyunca daire başkanı kadrolarına, daire başkanı kadrosunun dengi ve daha üstü kadrolara, bölge ve il teşkilatlarının en üst yönetici kadrolarına, düzenleyici ve denetleyici kurumların başkanlık ve üyeliklerine, vali ve büyükelçi kadrolarına atanamazlar. A10, B5, C6, D3, E2. Soruyu çözelim arkadaşlar. Yukarıdaki noktalı boşlukları aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası ile tecziye edilenler 10 yıl arkadaşlar. 10 yıl boyunca daire başkanı kadrolarına, daire başkanı kadrosunun dengi ve daha üstü kadrolara, bölge ve il teşkilatlarının en üst yönetici kadrolarına, düzenleyici ve denetleyici kurumların başkanlık ve üyeliklerine, vali ve büyükelçi kadrolarına atanamazlar. Kaçtı? 10'du. Cevabımız A şıkkı olacak. Geçtik diğer soru. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? Soruşturmayı yapanın veya yetkili disiplin kurulunun nokta nokta günden az olmamak üzere verdiği süre içinde veya belirtilen bir tarihte savunmasını yapmayan memur savunma hakkından vazgeçmiş sayılır. A1, B2, C3, D4, E7. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Soruşturmayı yapanı veya yetkili disiplin kurulunun 7 olacak arkadaşlar burası. 7 günden az olmamak üzere verdiği süre içinde veya belirtilen bir tarihte savunmasını yapmayan memur savunma hakkından vazgeçmiş sayılır. Yani cevabımız E şıkkı oluyor. Geçtik diğer sorumuz.
Yukarıdaki noktalı yerlere gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangileridir? Disiplin cezaları memurun özlük dosyasına işlenir. Devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur, uyarma ve kınama cezalarının uygulanmasından nokta nokta sene, diğer cezaların uygulanmasından nokta nokta sene sonra atamaya yetkili amire başvurarak verilmiş olan cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Evet. A 1 ve 2, B 2 ve 3, C 3 ve 4, D 4 ve 5, E 5 ve 10. Yukarıdaki noktalı yerlere gelmesi gerekenler aşağıda hangisidir? Disiplin cezaları memurun özlük dosyasına işlenir. Evet. Devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur, uyarma ve kınama cezalarının uygulanmasından 5. Evet. Uyarma ve kınama yani alt düzeyde cezalar arasından 5. Diğer cezaların uygulanmasından 10 sene sonra atamaya yetkili amire başvurarak verilmiş olan cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Yani cevabımız E şıkkı oluyor. 5 ve 10. Diğer sorumuz, yukarıdaki noktalı yere gelmesi gereken aşağıdakilerden hangisidir? İtiraz mercileri itiraz dilekçesiyle karar ve eklerin kendilerine intikalinden itibaren gün içinde kararlarını vermek zorundadır. Evet, bu da arkadaşlar 30 gün. İtiraz mercileri itiraz dilekçesiyle karar eklerini kendilerine intikalinden itibaren 30 gün içinde kararlarını vermek zorundadır. Yukarıdaki noktalara gelmesi gereken hangisi diyor? 5 değil, 10 değil, 15 değil, 20 değil, 30 gün olacak arkadaşlar. Geçtik diğer soru. Yukarıdaki durumda devlet memuruna verilecek disiplin cezası aşağıda hangisidir? Ticaret yapmak veya devlet memuruna yasaklanan diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunmak. A. Uyarma. B. Kınama. C. Kademe ilerlemesinin durdurulması. D. Görevden uzaklaştırma. E. Devlet memurundan çıkarma. Yukarıdaki durumda devlet memuruna verilecek disiplin cezası hangisidir? Ticaret yapmak veya devlet memuruna yasaklanan diğer kazanç getirici bulunmak, bu kademe ilerlemesinin durdurulması cezası veriliyor değerli arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun cevabı da C. Değerli dostlar, bu paylaşımımız burada sona erdi. Başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.